Ünlü oyuncu Pelin Karahan ve Bedri Güntay çiftinden üzen haber geldi. Halk T V'den Dinçer Gökçe'nin haberine göre hayali parfüm ihracatı soruşturması sonrası hakkında dava açılan Yerli ve Milli Parti Genel Başkanı Teoman Mutlu'ya yedi yıl yedi ay hapis cezası verildi. Aynı dosyada yargılanan oyuncu Pelin Karahan'ın eşi iş insanı Bedri Güntay'a da aynı sürede hapis cezası verildi. İki isim de kaçakçılık suçu ve ilgilerinin olmadığını savundu. İstinaf Mahkemesi ise verilen cezaları onadı. Son sözü Yargıtay söyleyecek. Geçen yıl kurularak yüz altmış iki siyasi parti arasına giren Yerli ve Milli Parti'nin başkanı Teoman Mutlu ve Candemir Yatırım Holding'in kırk bir yaşındaki patronu Bedri Güntay'ın aynı davada dosyası birleştirildi. Hayali parfüm ihracatı soruşturması yer aldı. Yürütülen soruşturma sonrası aralarında gümrük müşavirlik firması sahiplerinin de olduğu toplam yedi kişiye kaçakçılık davası açıldı. Hayali ihracata konu malın gönderici görünen şirketin sahibi Bedri Güntay ifadesine benim Ambarlı Limanı'nda herhangi bir ihracatım yok. Konteynerler hakkında da bilgi sahibi değilim. Kaldı ki bu ihracat beyannameleri ve ekinde düzenlenmiş faturalar benim muhasebe kayıtlarımda yer almamaktadır dedi. Ancak savcılık kararını verdi. Pelin Karahan ve Bedri Güntay çiftinden kötü haber geldi. Halk T V'den Dinçer Gökçe'nin haberine göre hayali parfüm ihracatı soruşturması sonrası hakkında dava açılan Yerli ve Milli Parti Genel Başkanı Teoman Mutlu'ya yedi yıl yedi ay hapis cezası verildi. Aynı dosyada yargılanan ünlü oyuncu Pelin Karahan'ın iş insanı eşi Bedri Güntay'a da aynı sürede hapis cezası verildi. İki isim de kaçakçılık suçu ile ilgililerin olmadığını savundu. Ancak İstinaf Mahkemesi verilen cezaları onadı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.